Start verildi ve koşu başladı. iki numaralı Artuklu üç boy, sekiz numaralı Yetim Ahmet iki boy, yedi numaralı Taşkır'da bir boy gecikti. dokuz numaralı Düşlem ilk metrelerle birlikte koşunun liderliğini alma uğraşında, dışına süratli safkan üç numaralı Aşemez geldi. Liderliği o alıp farkı bir boy yaptı. dokuz numaralı Düşlem ikincilikte. iki numaralı Artuklu koşunun liderliğini aldı. Farkı bir buçuk boy yaptı. İkincilikte ortada üç numaralı Aşemez yer alıyor. Hemen dışında beş numaralı Şahinter var. Bu şekilde safkanlar son bir metreye de girdi. iki numaralı Artuklu liderliğini devam ettiriyor. Bir boy geride üç numaralı Aşemez ikincilikte. iki boy gerilerinde dışarıda beş numaralı Şahinter. İç kulvarda dokuz numaralı Düşlem, bir buçuk boy geride orta kulvarda altı numaralı Tarıkhan, yarım boy içinde on numaralı Oğuz Boylu, daha geride yedi numaralı Taşkır ve iç kulvarda bir numaralı Akkula sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. Düzlüğe çıkılırken liderliği üç numaralı Aşemez aldı. iki numaralı Artuklu ikincilikte kaldı. Daha geriden orta kulvardan dokuz numaralı Düşlem'in, dışarıdan beş numaralı Şahin Ter'in de gayretleri var. Bu şekilde safkanlar son dört yüz metreye de girdi. Temposunu dışarıdan dokuz numaralı Düşlem arttırıp içerideki üç numaralı Aşemez'i yakaladı. Daha geriden iç kulvardan on numaralı Oğuz Boylu ve bir numaralı Akkula'nın da gayretleri var. En dıştan da yedi numaralı Taşkır gelmeye çalışıyor. Önde beş altı safkanın birincilik mücadelesi var. Dışarıda Taşkır, ortada Aşemez, yanında Düşlem. dört numaralı Ertemiz de geldi. dört numaralı Ertemiz çok az farklı önde. Koşuyu da o kazanıyor. yedi numaralı Taşkır koşu ikinci olarak tamamladı. Üçüncülük için üç numaralı Aşemez ve dokuz numaralı Düşlem potoyu birlikte geçti. Sonlarda yaptığı ataklarla dört numaralı Ertemiz Ahmet Çelik'le kazandı.